Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtuluş olan bir Ramazan'ın daha arafesindeyiz. Bu vesileyle tutacağımız bütün oruçların Allah katında makbul olmasını dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Tüm ibadetlerde olduğu gibi elbette ki oruç için de bir takım şartlar söz konusudur. Bir ibadete başlarken niyet esastır. Biz de bugünkü dersimizde orucun niyeti nasıl getirilir? Vakti ne zamandır? Niyet getirmeyi unutan kişiye neler gerekir hususunu sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Kıymetli kardeşlerim, asıl niyet kalp ile getirilen niyettir. Onun için Ramazan orucu için de niyetin kalp ile getirilmiş olması gerekir. Her iki mezhebe göre de, her iki mezhep derken memleketimizde genel anlamda Hanefi ve Şafii mezheplerine mensup kardeşlerimiz bulunduğu için biz Ramazan orucunu da niyet meselesini de Hanefi ve Şafii'ye göre ele almaya çalışacağız. Her iki mezhebe göre dil ile niyet getirmek sünnettir. Esas olan kalp ile getirmektir. Ancak en güzeli de hem dil ile hem de kalp ile niyetin getirilmiş olmasıdır. Niyet kısaca şu şekilde getirilebilir. Niyet ettim Allah rızası için yarınki farz olan Ramazan orucunu tutmaya, bu şekilde getirilen bir niyet makbul olacaktır. Niyetle ilgili bilmemiz gereken bir diğer husus, alimlerimizin söylediğine göre tayin gerekir. Yani niyetimizin hangi oruç için olduğunu belirtmek gerekir. Farz oruç mu, adak olan oruç mu, kazaya kalmış olan oruç mu? Bunu niyet getirirken belirtmek gerekir. Peki bir kimse sahura kalkmış ancak niyet getirmemişse bu sahur onun niyeti yerine geçer mi gibi sorular sorulur. Kıymetli kardeşlerim, eğer kişi gaflet içerisinde sahura kalkmış, acıktığı için bir şeyler yiyip içip yatmışsa, ertesi gün işte ben sahura kalkmıştım, o zaman niyet getirdim sayılır diyemez. Ancak Niyet getirmemiş fakat sahura kalkmış. Sahura kalkarken de zamana dikkat etmiş. Mesela çocuklarına hadi çabuk olun birazdan ezan okunacak, orucunuz bozulmasın şeklinde daha imsak doğmadan sahurumuzu yapmış olalım şeklinde bir söz söylemişse veya o niyet içinde geçmişse her iki mezhebe göre bu şekilde, yani bilinçli olarak yapılan bir sahur niyetin yerine geçmiş olur. Aksi halde bu niyet sayılmaz. Peki ne zaman niyet etmek gerekir? Kıymetli kardeşlerim, bu konuda Şafii mezhebi ile Hanefi mezhebi arasında biraz farklılık var. Şafii mezhebine göre niyetin, Ramazan orucunun niyetinin geçerli olabilmesi için geceden getirilmesi gerekir. Ne demek gece? Akşam namazından başlayıp imsak vaktine kadar geçen süre içerisinde niyetin getirilmiş olması gerekir. İmsaktan sonra niyet ise Şafii mezhebine göre geçerli değildir. Ancak Hanefi mezhebine göre bir kimse imsaktan sonra niyet getirmediğini hatırlarsa, mesela sabah uyandı saat 9-10, eyvah ben niyet getirmeyi unuttum ama oruç tutmayı istiyorum derse, bu kişi zeval vaktinin öncesine kadar, yani öğleye yakın bir vakte kadar, kuşluk vaktinin sonralarına kadar niyetini getirebilir. Şu şartta, eğer o ana kadar, yani imsaktan o vakte kadar orucu bozacak herhangi bir davranışta, herhangi bir eylemde bulunmamışsa bu kişi zeval vaktine kadar niyet getirebilir. Kime göre? Hanefi mezhebine göre. Ama Şafiiler eğer imsaka kadar niyet getirmemişlerse, imsaktan sonra hatırlarlarsa, mesela Şafii bir kimse saat 9-10'da uyandı, niyet getirmediğini hatırladıysa, o zaman yapması gereken Ramazan'a hürmeten akşama kadar oruçlu durmak, Ramazan'dan sonra da bir gün kaza etmiş olmaktır. Her iki mezhebe göre de bir kimse imsak vaktinden sonra orucu bozacak bir eylemde bulunmuşsa, bir şeyler yiyip içmişse, artık bu kimse zaten zeval vaktinin öncesine kadar niyet getirmesi olmaz. Çünkü zaten orucu bozmuş olur. Bir diğer husus kıymetli kardeşlerim, niyetle ilgili bilmemiz gereken bir diğer husus, niyete Ramazan ayında her gün için ayrı bir niyet getirmek gerekir. Yani her iki mezhebe göre de toptan niyet olmaz. Her akşam yarınki Ramazan orucuna niyet getirmek gerekir. Bunun da işte Şafiilerde imsak vaktine kadar, Hanefilerde eğer unutmuşsa orucu bozacak bir davranışta bulunmamış olması kaydıyla zeval vaktinin öncesine kadar niyet getirmesi gerekir.
Yani bir kimse bu yılki Ramazan orucunu tamamını tutmaya niyet ettim derse bu niyet her iki mezhebe göre geçerli değil. Yine diğer bir husus çokça sorulur. Ya ben niyeti ne zaman getireyim? Ben mesela niyet getiriyorum, sonra bir şeyler yiyip içiyorum. Niyetim bozulur mu? Kıymetli kardeşlerim, yeme içme niyeti bozmaz. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki siz bugün Ramazan'ın birinci günü akşam oldu, orucunuzu açtınız, iftarınızı açtınız, bir hurma yediniz, bir bardak su içtiniz. O andan itibaren niyet getirme vakti imsaka kadar Şafii'ye göre, Hanefi'ye göre zeval vakti öncesine kadar başlamıştır. Yani bir bardak su içtin, bugünkü orucunu açtın, o arada yarınki oruca niyet edebilirsin. Ve ondan sonra da yeme içmeye devam edebilirsin. Orucu bozan şeyler niyeti bozmaz. Yeter ki niyetimiz imsaka kadar veya Hanefi'ye göre zeval öncesine kadar getirilmiş olsun. Yüce Allah tutacağımız bütün oruçları kabul buyursun. Amin.